Ömer, Ömer. Bak elimde ne var oğlum? Sihirli muz. Bu muzu yiyen tabii ki de muza dönüşüyormuş, biliyor musun? Denemek ister misin?
Hayır anne, ben onu yiyince muza dönüşüyor.
Ama bence bir ye. Çok merak ediyorum nasıl olacaksın. <gasps> Muz. Seni yiyen muza mı dönüşüyor? Evet, beni yiyen muza dönüşüyor. Hadi bakalım Ömer Melih, beni ye ve muza dönüşelim.
Silahımdan
Aa, merak ettim ben ya. Nasıl olacak acaba? Hadi Ömer Melih, bunu ye ve muz ol.
deneyeyim mi?
Hadi bakalım, çok merak ettim ya.
Açınca.
Acaba, acaba, acaba Ömer Melih muz mu olacak? Hah! Ömer Melih! Ne oldu sana anne?
Muza dönüştüm.
Aa, muza dönüştü. Bu kocaman bir muz oldu böyle. Elif Arya. Elif Arya, Elif Arya gel gel gel. Bak abin muza dönüştü. Çabuk çabuk çabuk. O, hadi bakalım ye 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 ye. Abin kocaman bir muz oldu.
O da muza dönüştü.
Ben de yemek istiyorum. Yam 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 yam. Ay, bakar mısınız?
O da muza.
Elif Arya gel sen de. Gel sen de tak, sen de muz ol. Çabuk gel gel gel.
Ama ben limon değil.
Elif Arya'ya da ısıttıralım bir tane. Çabuk abisi. Bu sihirli muz. Isır Elif Arya. Okuz. Pokus. Elif Arya da muza dönüştü. Elif Arya bakar mısın bana bir? Muz. Sen muz mu oldun şimdi Elif Arya? İnanmıyorum. Ömer. Elif Arya'ya saldırıyoruz. Bir, iki, üç. Muzu yiyoruz. Gel buraya. Gel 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 gel. Yam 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 yam.
Yem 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 yem.
Muzu yedik. Muz bitti. Şimdi muz çıksın bakalım. Muz. Seni yedik ve bittin. Hoşça kal muz. Yine görüşürüz.
Anne takamaz.